Başkanımız Sayın Mesut Ergin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çocuklarımız. Bugün hepimizin yüzünde aynı heyecan ve mutluluğu görüyorum. Biliyorum ki Ayvalık Engelliler Şenliği bana, size, bize, hepimize iyi geliyor. Birlikte olmanın gücünü, yan yana durmanın dayanışmasını burada daha fazla hissediyoruz. Bu bir şenlik değil aslında. Bu şenlik hayata katıldığımız bir yer. Engelli çocuklarımızın hayatın içinde olduğu, onların ve ailelerinin kendini sınırlamadan hayatı olduğu gibi yaşadığı, birbirimizle dertleşebildiğimiz, en önemlisi yalnız olmadığımızı gördüğümüz bir şenlik bu. Çocuklarımızın ve ailelerimizin ve bizlerin yüzünü güldüren herkes bizim için çok kıymetli. Öncelikle Ayvalık halkına çok teşekkür ediyoruz. Bu şenliğin 31 yıldır burada yapılmasında onların çok önemli katkıları var.
31 yıldır Ayvalık halkı engelliler haklarıyla alakalı ciddi bir şekilde katkı yapmıştır. 31 yıl öncesi 0 yaş grubu olanlar şimdi evlendiler, çocuk sahibi oldu, askerliği bitirdiler. Ancak bizim Ayvalık'taki askerliğimiz asla bitmeyecektir. Ayvalık'taki yaptığımız çalıştaylar sayesinde mecliste tüm partilere gerek bilgi bankası olmaya çalıştık. Mecliste çıkan yasalarla ilgili de payımıza düşeni yaptık, gereğini yapmaya devam ettik. Karşımda kardeşlerim, dostlarım vardır. Federasyon başkanım vardır. Sevgili Hamdi kardeşim vardır. Hiç unutmam, 2005 tarihinde engellilerle ilgili çıkan kanunda yine bu Ayvalık'ta biriken bilgilerle bu kanun çıktı ve şunu şaşırmadım değil. Meclise teklif gelince bütün partiler oy birliğiyle hiç bir muhalefet etmediler, elini kaldırdı ve sahiplendiler. Hamdi Bey kardeşimiz, abimiz ve ekibiyle Ayvalık'taki dostlarımız Zihinsel Engelliler Federasyonu da orada yerini almışlardı. Bu nedenle aslında Ayvalık etkinliği bir şenlik değil arkadaşlar. Belki bizim açımızda, bakışımızda zaman zaman bunu şenlik diyebiliriz. Ama Ayvalık etkinliği bir bilgi bankasıdır. Evde bakım, 5378 sayılı kanun, taslaklar, yönetmenlikler sizin buradaki hazırladıklarınızı ilgili siyasi partilere götürdüğünüzün meyvesidir. Bu nedenle biz daha bundan 3 gün önce yine federasyonumuzun temsilcileri Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Bakanımızı ziyaret ettik. Önce şükranlarımızı sunduk. Hükümete teşekkür ettik. Daha sonra da sıkıntılarımızın zaman zaman geriye gittiğini, bunların biraz düzelmesini talep ettik. Neydi bunlardan biri? Kotaların doldurulmasıydı. Neydi bunlardan biri? Evde bakım yapan annelerimizin sigorta yapılmasıydı. Neydi bunlardan biri? Artık kısmi bağımlılık diye bir şey yoktur. Elbette engelli kriteri vardır. Ama evde ağır olan arkadaşlarımızın raporu sürekli olanların tekrar raporlarının sorgulanmamasıydı. Sayın Bakanımız da biz bunları birlikte takip ederiz dedi. Bu nedenle sizden şunu istiyorum Sayın Başkan. Bugün her yıl yaklaşık 2500 ile 1500 kadar engelli kardeşlerimiz katılırdı. 5 federasyonumuza bağlı dernek temsilcilerimiz bir yıl sonraki başkası, öbür yıl sonraki başka şekliyle bu arkadaşın buralara getiriyorduk. Ancak şunu üzülerek söyleyeyim ki otellerin yetersiz olması, kamunun bazı yerlerinin kullanılmaması nedeniyle artık özelleşmesi nedeniyle sayımız bugün Zihinsel Engelliler Federasyonu'nun bir grubuyla ancak beraber icra ediyoruz. Benim Mesut Başkan'da şu ricam ve şu talebim vardır. Ayvalık'ta bugüne kadar bu alana katkısı olan bütün belediye başkanlarına, halkına şükranımı arz ediyorum. Ancak şunu Mesut Başkan'dan rica ediyorum. İnşallah benden sonra da söz verecektir ya da müjdesini verecektir. Biz her geldiğimizde otel sormayalım. Her geldiğimizde sandalyeli arkadaşlar giremez, diğeri girebilir şeklini uğraşmayalım. Çünkü onlar da haklı nokta şu. Asla karşı çıktıkları için değil. Belki erişimi yetersizdir. Belki o arkadaşın gelmesi sıkıntı vardır. Sıkıntı derken erişimle alakalı bir sıkıntıdır. O zaman sıkıntıyı Mesut Başkan'la birlikte kaldıracağız. Nedir? Meclis üyelerine bir yeri kamulaştırır. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu bağlı federasyonlara tahsis eder. Biz de halkımız arasında projelendirir. Burada bir 1000 metrekare üzeri olur, 5000 metrekare üzeri olur. Kapalı alan yaparız. Burada hem sosyal kültürel tesis olur, hem bilgi bankasının çalışma alanı olur, hem de 5 federasyonumuza bağlı ilgili derneklere ayda 20'şer gün verilir. Bu şekilde Ayvalık halkıyla birlikte bu yürüyüşe devam ederiz diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Zihinsel Özürler Federasyonu. Özel eğitime muhtaç, spastik ve zihinsel engelli çocukları Koruma Derneği Çorum.
Tekin Kaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi
Ayvalık Birlik Ortopedik Engelliler Derneği Genel Merkezi.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Fadime Çavuş'a, Asker Tugay Bey'e,
Bandırma Engelli ve Renkler Derneği.